Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir video ile beraberiz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yerimde 4 tane arkadaşım var. Bartu, Ethem, Ege ve Beren. Evet, gerçekten çok çok cool arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Merhaba.
bulduk
bulduk
Hoş bulduk abi.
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 Nasılsınız? Heyecanlı mısınız?
Çok
Heyecan.
Evet.
Hem de ne?
heyecanlıyız.
Evet.
Hem de ne?
Aa,
Evet, ben de heyecanlı olduğunuzu buradan görebiliyorum. Sen Nonolive'dan beni izliyorsun değil mi? Doğru söyle.
Hayır hocam şimdi ay hocam dedim.
Tamam hocam. Evet doğru.
<laughs>
Biliyorsunuz ki geçen bölüme 75.000 like istemiştim. Siz 80.000 atmıştınız. Sevdiğinizi bir kez daha göstermiştiniz arkadaşlar. Bu sebeple cezalı kapışmanın yeni bölümü bugün geldi yine. Görmüş olduğunuz arkadaşları sırasıyla alacağım ve beni yenene istediği hediyeyi göndereceğim.
Abi ilk kimi alacaksın?
Ya,
Gönüllü var mı şu anda ilk girecek?
en son ben girebilir miyim?
abi yemiyor biliyor musun?
<laughs> Ha, ben seçiyorum o zaman. Ethem sendeyiz. Nasılsın bu arada?
Evet. İyiyim. İnşallah yenerim. Hayırlısı hayırlısı.
Heyecanlı mısın?
Evet biraz heyecan var. Çok değil.
Okey. İlk neyle başlayalım? Mor Cennet mi yoksa hesaplaşma mı?
İlk Mor Cennet.
Ethem'cim, kazanırsan ne isteyeceksin benden? Bunu düşündün mü hiç?
Genelde her şeyim yani alabiliyorum genelde. O yüzden böyle çok <laughs> bir yani ego olmasın da.
Oo, yeah. Nasıl her şeyi alabiliyorsun mesela?
O yüzden. Her şey değil. Şu Karanlık Lord Spike almak istiyorum. Belki 170 taş olabilir.
Tamam, ben biraz gidiyorum. Geri çekildim. Tamam, gayet iyi.
Ay.
Taktik yaptım şu anda. Geri çekilme fake'i.
Evet bayağı iyi.
Ne yapıyorsun? Çok iyi. Aksesuarını harcadım.
Ah be.
Evet.
Evet maalesef ki.
Hayır. İkinci aksesuarını harcadın.
Ölmen gerek. Öl.
Hayır
Hayır ya ölmüyor.
ama ne yapayım ben?
Oh.
Çok sıkıştırdın. 15 saniye kaldı. Alırsan yeniyorsun bu arada. Şöyle. Tamam, güzel. Bunu vurmam iyi oldu. Geliyorum yanına. Ah.
Hayır ya tam yeniyordum ya.
Ama vursaydın alabilir miydin bilmiyorum. 1600 canım vardı. Yakın mesafeydi.
Evet iyi oyundu.
Evet, tamam. İyi oyundu. Bence de iyi oyundu. Şu anda 1-0 öndeyim.
Evet.
Hesaplaşma geçiyoruz.
Bugünkü map'i oynayalım ya. İsmini unut bakalım ne almışsın.
Sen ne aldın?
O Amber ben şey aldım. Edgar aldım. Ben alabileceğimi düşünüyorum. İşte şu yükü de alırsam. Şöyle yaptım.
Yük bırakmıyor bana.
Oo hayır hayır. Orada vursaydım ya alacaktım ya.
Aha! Öldün mü?
Öldüm.
Aga yandın da öldün.
Evet ya.
Ben öldürdüğümü düşünmedim bu arada. Gerçekten sürpriz oldu benim için. Güzel oyundu gerçekten.
Hayırlısı olsun. Teşekkürler.
Katıldığın için çok teşekkür ederim bu arada. Eksik olma.
Rica ederim.
Berem, ne haber?
İyi.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim ya. Heyecanlı mısın?
Evet.
Ben de çok heyecanlıyım gerçekten. Şöyle yapalım. İlk olarak bence hesaplaşma oynayalım. Daha sonra Mor Cennet ama sen nasıl istersen.
Hesaplaşma evet iyi olur.
Tamam, okey. Evet Beren, yenersen aklında bir şey var mı? Ne isteyeceksin benden?
Var tabii ki. Ya bilmiyorum, o kadar vicdansız olmasam 2000 ve 950 arasında kalıyorum.
Ne?
<laughs>
What? Ciddi misin?
Evet.
Abi ya ne yaşıyoruz anlamadım ki şu anda ya. Ben kaybetmeyeceğim. Bu durumda kaybetmem yani ben.
Sadece şansımı deniyorum.
9 yüküm var Beren. Teslim ol bence ya.
Hayır.
Ne diyorsun?
Sonuna kadar savaşacağım.
Tamam hadi gel bakalım o zaman.
Son kazanma daha iyi.
Ben oraya zıplarsam sen buraya zıplayacaksın. Olmayacak. Kötü benim için. Senin zıplamanı bekleyeceğim. Bence gaza ölmemek için zıplamalısın. Tamam. Geçmiş olsun Berencim. <laughs> Tamam. Güzel maçtı, güzel maçtı gerçekten. Mor Cennet'e geçelim Beren. 1-0 öndeyim. Evet, Beren'le Mor Cennet'teyiz şu anda. Piper vs'si. Bakalım sonuç ne olacak? Kazanırsan durum 1-1 oluyor. Yıldızı aldım.
Bilmem.
Tamam, bu 1.
Ya
Nereden geleceksin? O 2 güzel.
ya
Aks kullanmadım bu arada. Okey. Çok güzel. Tamam. Of var ya.
ya.
Önce ben düştüğüm için aldım seni. Yoksa sıkıntıydı. Bir şey söyleyeceğim, ben yukarıdan aşağıya doğru hiç oynayamıyorum biliyor musun? Onu fark ettim şu anda ama güzel. Evet, Beren zıpladı. Ben de zıpladım.
Ben de normalde iPad oynuyorum. Telefondan zor oynuyorum.
Beren beni alabilirsin ya. Şey yaptım, ben gentle'lık yapmayı seviyorum biliyorsun.
Ama haksızlık olur.
Niye haksızlık olsun? Zaten yeniyorum, al beni. <laughs> Tamam, almadı.
Olsun.
Okey Beren. Çok teşekkür ederim katıldığın için. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Dikkat et kendine ya. Eline sağlık. Eyvallah. Bartu ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Yenecek misin lan?
Yeneceğim abi seni.
Oha, iddialı. Fena. Evet, Bartu'ya bakıyorum. Bartu'nun kupası 25.000. Bartu, Mor Cennet mi oynayalım yoksa hesaplaşma mı oynayalım ilk?
Mor Cennet oynayalım abi.
Tamam, okey. Ulan var ya, bazen diyorum ki antrenman yapıp gelsem şuralara. Cezalı kapışma çok riskli çünkü. Tamam, güzel. O da vurdu. Attı mı? Acaba güdümlü mü attın?
Ne attım abi.
Ha, bir tanesini yedin o zaman sen aksesuarını. Güzel. Abi zor maç bu arada. Hiç kolay değil. Aga ben vuramadım. Şansa bak. 12 vurdu bana. Adam aksesuarını bastı, geri kaçtı. Pusuyor musun harbi? Bartu ciddi ciddi pusuyor musun ya?
Evet abi.
Neden pusuyorsun ki? İşte bu ya.
Ay
İşte bu. Çok güzel. Çok güzel, geldim geri. 15 saniye. Bartu ama pustun yani. Çok ayıp. Ya bu benim tamamen kendi hatam ya.
aldım abi.
Şu anda var ya, büyük hata yaptım olayın sonunda. Zıplamamam lazım. Stres oldum. Bartu ama niye pustun?
Ya abi yendim sonuç olarak.
Tamam, yendin ya. Üf. <laughs> O zaman 1-0 öndesin şu anda. Hesaplaşmaya geçiyoruz. Fırtınalı çayır olsun ya. Seç karakterini. Alırsan kazanıyorsun. Neredesin Bartu? Ben yerimi söyleyeceğim sana. Aa! Bir dakika, botlar.
Yanındayım.
Yanımdaysan üstümdesin o zaman.
Abi.
Aynen bak tahmin etmiştim. Botları açmam gerekiyordu normalde. Yanlışlıkla bot kapattım. Abi ben bu arada Bibi ile Shelly'e karşı şansım çok zor ya. Belki fazla yüklenirsem ama o da çok yüklü şu anda. Ne yapacağım ben ya chat? Bayağı zor işim şu anda. Adam Shelly almış.
Benden fazla yük aldın abi.
Ben sıkışacağım burada şunu alacağım diye ya. Hayır. Abi ben öldüm değil mi? Bildiğin öldüm şu anda. Hayır hayır. Tamam kaçtım, güzel. Güzel güzel, gayet iyi. Abi şu anda olay tamamen benim aleyhimde gelişiyor. Ultiyi açacak birazdan. Ben şu anda bir şey yapamam bu adama. Çok zor. Yok abi ya, kazandı adam. Bir şey yapma ihtimalim dahi yoktu yani. Okey Bartu, tebrik ederim gerçekten. İyiydi.
Teşekkürler abi.
İyiydi. Ne istiyorsun benden hediye olarak, ödül olarak?
Abi ayıp olmazsa 2000 taş isteyecektim ben.
Ayıp ama. <laughs> Bence ayıp yani. Ciddi ciddi 2000 taş mı?
Abi hiç para yatırmadım oyuna.
He.
Yani o yüzden istedim.
Bildiğin şu an 2000 taş ısrarcısın yani değil mi?
Evet abi.
He. <sighs> Düşünüyorum şu an. <laughs> Tamam, alıyorum sana 2000 taş. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten.
Teşekkürler abi.
Neyse Bartucuğum, seni hiç unutmayacağım gerçekten. Teşekkür ederim katıldığın için. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim abi.
Dikkat et kendine, tamam mı? Öpüyorum seni.
Sağ ol abi. Görüşürüz.
Hadi bay bay, görüşürüz. Ah. <laughs> Hayır. Bir dakika. Kimi alsam şu anda? Arkadaşlar bir 2000 taş verdik şu anda. Yenerseniz artık bir 2000 taş daha istemezsiniz değil mi? Değil mi? <laughs>
Ali abi ben sırf bugünü bekledim. Ben de yapabilirim böyle.
Tamam gel o zaman, gel madem gel.
Abi kodu söyleyebilir misin?
Tamam söyleyeceğim Ege, gel şimdi dur. Bartucuğum 2000 taşla ne yapmayı düşünüyorsun?
Yani 2000 taşla Brawl Pass alırım. Spike'ı alırım.
Evet.
Onun dışında mega kutu açarım.
Kaç tane karakterin vardı senin?
38 abi.
Ha tamam.
Ah abi.
Tamam sakin ol, sakin ol. Tamam şu anda Piper mı oynamak istiyorsun Mor Cennet'te yoksa hesaplaşma mı başlayalım?
Tek hesaplaşma o zaman abi. Hadi kazamız mübarek olsun.
Ha, ne seçtin?
Abi B seçtim. Genelde hep arkadaşlarım B vs attığımda alıyorum çünkü.
Ciddi misin?
Hı.
Abi ben niye bugün hep zayıf karakterler seçiyorum? B'ye göre zayıf bir karakter seçtim ben. Tamam.
Abi Şeli aldığını gördüm ve muhtemelen uzaktan saldırırsam alırım seni.
Evet evet.
Beni korkutuyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Sen de beni korkutuyorsun şu anda. Hayır.
Aa, abi.
Allah'ım ya Rabbim, ne yaşıyorum ben?
Alırdım bu arada biliyorsun değil mi?
Oğlum bir saniye bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl yedi yük yaptın ya?
Benim adım Ege Özgür.
Kime sıkıyorsun sen ya?
Abi ama gaz gelirse sen beni öldüreceksin ben biliyorum.
Ama ne yapabilirim şu anda? B'ye karşı ben zayıfım.
Aa,
9 yük nasıl oldun sen B ile? Çok enteresan ya.
abi yapma bunu.
Abi sen yapma asıl. Sen daha avantajlısın şu anda. Abi büyük avantajı var ya.
Are you be?
Hadi 1, 2, 3. Hayır, hayır.
Hadi be!
Ya abi ama ne yapabilirim ben B'ye karşı şeyle beraber ya.
Allah'ım! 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 Ay.
Delireceğim şu anda cidden. Abi çok kötü ya. Adamın seçtiği karakter.
Abi şu an ben... Ay! Şu an kalbim bir küt küt atıyor biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Tahmin edebiliyorum.
Abi şu an... Şimdi abi ne yapıyoruz? Ben şimdi yine seni alırsam...
Mor cennet, mor cennet oynayacağız.
Tamam. Ben şimdi seni yine alırsam istediğim bir şey mi?
Evet. Şaka gibi ya gerçekten.
Abi Piper kötüyüm bu arada biliyor musun? Benim Piper'da muhtemelen alacağım.
Belli olmaz ya. Sen B'de fena değildin.
Yok abi ben senin videolarını bayağı bir seyrediyorum. Ya sen Piper'da iyi oynuyorsun yani kötü değilsin yani.
Evet. 2000 taş istemeyeceksin değil mi?
Sürpriz.
Allah.
Ali abi yapma yanarız.
Geliyorum. Abi nasıl bir video bu? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Güzel.
Oha.
Çok iyi. Ya abi niye bu kadar riskliyiz ya?
Bu Piper mıydı?
Bir dakika. Bir geri çık, toparlanalım oğlum.
Abi çok gaza geldim biliyor musun? Ya
Bir dakika, sakin sakin sakin, çok riskli. İkimiz için de riskli.
Ali abi yapma yanarız.
Oh be.
Oh. Aldın abi.
Abi bunu vuramazsaydım çok kötü olacaktı ya. Of.
İyiyim abi eline sağlık.
Ay ne oldu? Bir olunca bir maç daha yapacağız.
Şimdi ne yapıyoruz abi?
Bir maç daha yapacağız.
Mor cennet mi tek hesaplaşma mı?
Vallahi bunu chat'e soralım. Chat, mor cennet mi tek hesaplaşma mı?
Chat. Chat lütfen tek hesaplaşma lütfen.
Anket açalım. Chat bunun kararını verir.
Chat lütfen.
2 dakikalık bir oylama.
Lütfen. Chat bakın tek hesaplaşma için yenme şansım var. Bak Piper da çok zor abi lütfen.
Oğlum insanların niye şeyini karıştırıyorsun, fikrini? Tam hesaplaşma istiyorlar.
Adamsınız. Ay, adamsınız.
Vallahi şans.
Bismillah. Ne aldın şu anda?
Abi sen Leon mu aldın harbi?
Oha! Yine mi bir aldın? Yine bir alacağım biliyordum aslında ben seni, biliyor musun?
Ne bileyim abi gaza geldim.
Ama Leon'la Shelly kadar değil. Bir tık daha şeyim yani şu anda. Ama ulti açmam gerekiyor.
Hayır.
Tam çok iyi.
Abi fake miydi?
Evet.
Bir soru soracağım. İstiyorsan tabii cevaplamazsın. Karar senin de kaç yüklüydün?
Söyle.
Kaç yüklüsün?
Sen kaç yüklüsün?
Abi ilk ben sordum ama.
Ben şu anda söylemem.
Ya güvenemiyorum. Nerede düşündüğüm yerdeysen alacağım da. Diğer taraftaysan sen beni alacaksın.
Hayır. Çok iyi be. Of. Tamam Ege.
Evet, abi.
Katıldığın için teşekkür ederim. Eline sağlık.
Şey değil abi.
Güzel, güzel de oynadın yani, tebrik ederim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviyorum sizleri.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Arkadaşlar burada bir önceki cezalı kapışmayı seyredebilirsiniz. Gerçekten çok çok iyi bir videoydu. Buradan da Ebrar vs Asel. Gerçekten benim kanalımda çok güzel bir videoydu. Eğlenceliydi, gidip izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.